Evet değerli arkadaşım, M bir pozitif tam sayı olmak üzere diye sormuş soruyu. Şu ifade bir asal sayı olduğuna göre en küçük dört tane M sayısını soruyor bize. Şimdi madem en küçük dört tane M sayısını soruyor, o halde buradaki M yerine sırayla değerler vererek pozitif tam sayıları asal sayı çıkıp çıkmadığını kontrol ederek soruya başlayalım. Mesela bir vermiş olsa M yerine burası iki, bir daha üç, üçü üçe böldüğün zaman bir, sonuç bir asal sayı çıkmıyor, o zaman bir olmaz. iki vermiş olsaydık ikinin karesi dört, sekiz, bir daha dokuz bölü üçten ne yapıyor? üç çıkıyor. Yani sonuç bir asal sayı oluyor. O zaman M'nin bir değeri ikidir. Peki devam edelim. üç vermiş olsak ne oluyor? üç verdiğimiz zaman dokuz kere iki on sekiz, bir daha on dokuz bölü üç. Hayır, on dokuz bölü üç asal sayı değildir. dört vermiş olsak dördün karesi on altı, iki ile çarptım otuz iki, bir ekledim otuz üç. otuz üçü üçe böldüğüm zaman sonuç on bir, o zaman dört de olur. Devam edelim. M yerine beş vermiş olsaydık ne olurdu? beş verdiğin zaman karesi yirmi beş, iki ile çarp elli, elli bir. elli biri üçe böldüğün zaman on yedi yapıyor. Yani bir asal sayı yapıyor. O zaman beş de olur. İşte üç tanesini bulduk bile. Bakalım altı dördüncüsü olacak mı? altı verirsek karesi otuz altı, iki ile çarptık. yetmiş iki, bir ekledik yetmiş üç. yetmiş üç üçe bölünmez. O yüzden altı da olmaz. yediyi deneyelim bakalım. yedinin karesi kırk dokuz, iki ile çarptık doksan sekiz. bir ekledik doksan dokuz. Şimdi doksan dokuz üçe bölünür. Sonuç otuz üç çıkar ama otuz üç bir asal sayı değildir. O yüzden yedi de olmaz. Galiba sona yaklaşıyoruz. sekiz verelim. Karesi altmış dört. iki ile çarptık. yüz yirmi sekiz. bir ekledik yüz yirmi dokuz. Şimdi bunu yazmak lazım. yüz yirmi dokuz. yüz yirmi dokuz bölü üç diyelim. yüz yirmi dokuzu da üçe böldüğümüz zaman sonuç ne çıkar? kırk üç çıkar. kırk üç sayısı da bir asal sayıdır. O zaman sekiz de verebiliriz. Dolayısıyla bu sayıları toplarsak sekiz, iki daha on, on dört ve beş daha on dokuz olarak cevabı bulmuş oluruz. M'nin alabileceği en küçük dört tane pozitif tam sayı değeridir bunlar.